Kenan Bey, sen de yanımızdadır.
Evet. Şöyle. Bitlis'imizin e, Güzide ilçesi Ahlat'ta e, kuru fasulye hasatını yapmak üzere bir araya geldik. Bildiğiniz üzere kuru fasulye bizim e, adeta e, milletçe en sevdiğimiz e, lezzetlerden birisi. Milli yemeğimiz diyebileceğimiz bir lezzet. E, bu çerçevede e, ilimizde özellikle Ahlat, Tatvan, Adilcevaz e, ilçelerimizde çok e, önemli ölçüde kuru fasulye rekoltesi var. E, birkaç rakam vermek gerekirse e, Bitlis ilimiz e, kuru fasulyede ülkemizde e, yemeklik kuru fasulyede dördüncü sırada. Yani e, şöyle söyleyebilirim, yüz on bin dekarda toplam otuz yedi bin ton civarında yemeklik e, kuru fasulye üretimimiz var. Ve e, dediğim gibi ülkede yüzde on üç virgül altı üretimle dördüncü sıradayız. Tabii e, buna ek olarak tohumluk kuru fasulyede ise üç bin dekarda yaklaşık bin yüz ton e, tohumluk kuru fasulyeyle e, ülke üretiminin yüzde kırk altısını e, gerçekleştiriyoruz ve e, Türkiye'de birinci sırada. Yani Bitlis yemeklik kuru fasulyede ülkemizin dördüncü, e, tohumluk kuru fasulyede ise birinci sırasında olan bir ilimiz. E, ben e, değerli çiftçi kardeşlerimizi bu meşakkatli bir yolculuk, meşakkatli e, bir çalışma, e, çiftçiliğin zorlukları hepimize malum.